Selam arkadaşlar. Bugün çok kısa bir video çekeceğim Zeigarnik'le ilgili, Profesör Bayan Zeigarnik'le ilgili. Aslında Rus psikiyatrist kendisi ama Berlin Üniversitesi'ndeyken 1900'lerin başında, hatta 1920'lerde bir grup işte psikolog arkadaşıyla birlikte bu hanım bir restorana gidiyor ve siparişlerini veriyor. Siparişi tek bir garson alıyor ve bütün işte 10-15 kişinin siparişini hiçbir yere yazmadan hepsini kafasında tutuyor ve eksiksiz ve yanlışsız olarak yemekleri getiriyor. Tabii Zeigarnik restorandan çıktıktan sonra şalını unutuyor restoranda. Bayan geri dönüyor. İşte hemen garsonu buluyor. Diyor benim şalımı gördün mü diye soruyor garsona. Garson da diyor özür dilerim, ne sizi gördüm ne şalınızı gördüm diyor. Kadın da diyor ama biz buraya işte 15-20 kişi olarak geldik. İşte hatırlamıyor musunuz bizi diyor. Garson diyor yok hayır hiç hatırlamıyorum diyor. Ama diyor sen diyor 20 kişinin yemeğini yazmadan aklında tuttun diyor. Nasıl hatırlamazsın beni ve işte bu 20 kişilik bir grubu diyor. Çok ilgisini çekiyor tabii bu olay. Garson profesör bayana normalde siparişi aldıktan sonra, hatta parayı aldıktan sonra müşterilerden hesap kapandıysa hepsini sildiğini söylüyor kafasından. Ve şaşırıyor profesör buna. Döndüğünde de üniversiteye bir çalışma için bütçe çıkarıyor ve bu bütçeyi kullanıyorlar. Yaklaşık yine 100 tane deneyin üzerinde puzzle yapmalarını söylüyorlar gelenlere. Herkes başlıyor puzzle yapmaya. Yaklaşık işte bugünün parasıyla ne diyelim 100 dolar verecekler. İşte 1-2 saatlik puzzle yapmaya. İşte üniversitenin yaptığı bir deney olduğu için ben de katıldım. Gerçekten fiyatlar aşağı yukarı öyle. Hatta minimum öyle 3-5 saate. İnsanlar puzzle'ı bitirmeden işte 2 saat sonra ya da 3 saat sonra diyorlar bitirmenize gerek yok, gidebilirsiniz evinize. Herkese paralarını dağıtıyorlar.
Hadi gidin evinize diyorlar. İyi güzel de hiç kimse gitmiyor. Herkes puzzle'ı bitirme derdinde. Diyor oradaki çalışanlar diyor, tamam diyor, asıl deney şimdi başladı diyor. Zaten bunu ölçmek için yapılmış bir deney. İnsanlar geri dönüyorlar. Bütün hepsi puzzle'larını bitiriyor. 4-5 saat süren oluyor. İşte bir saatte bitiren oluyor. Tabii soruyor profesörler. Neden paranızı alıp gitmediniz de tekrar geri geldiniz? Hepsi de diyor çünkü kafamızda yarım kalmış bir olay vardı. Biz bu durumu çözmeden uyuyamazdık diyorlar. Profesör Doktor Bluma Vivone Zeigarnik'in etkisini neden anlattım? Hemen ona geleceğim ve bir videoyu bitireceğim. Kafamızda böyle yarım kalan o kadar çok olay birikiyor ki vedalaşamamak, işte yemeğini bitiremediğin bir olaydan acil dışarıya çıkmışsındır. Ya da herhangi bir sebeple bir yere söz vermişsindir ama araya başka bir şeyler girmiştir ve sen bunu yerine getiremediğin için sen bunu unutursun ama bilinçaltın unutmaz. Bilinçaltı lebi derya. Her şeyi kayıt altına alır ve bizim hatırlamadığımız olaylar bizim başımıza yarın öbür gün işte çoğaldığı zaman sayıları, nasıl küçücük bir yarım litrelik suyu 10 dakika ya da 1 saat kolaylıkla taşıyabiliyoruz ama o suyu eğer 3 gün taşı deseler o su bize, o yarım litrelik su bir ton gibi gelir. Bir hafta 10 gün sonra. Bu da buna benziyor. Beynimiz bir süre sonra yoruluyor bununla. Hiç işimiz bile olmasa evde çalışmıyoruz ama bir şekilde kendimizi yorgun hissediyoruz. Neden yorgun hissediyoruz? Çünkü bu yarım kalmışlıklar kafamızda işte görevimi bitirememiş gibi bize yük oluyor ve bizi rahatsız ediyor. Hatta burnout hastaları duymuşsunuzdur. Herkes sebebini arar sonra. Zigarnik etkisi bu arkadaşlar. Bugünkü video bu kadar. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Hoşça kalın.